Herkese merhaba arkadaşlar. Biz saatimizi bir buçuk iki ettik. Kahvaltıydı, ev toplama, süpürme işlemi derken kahvemiz bu saate kaldı. Artık sabah kahvesi değil, öğleden sonra kahvesi olacak. Şimdi kendimize bir Türk kahvesi yapacağım. Eşimle kendime. Bugün kahveler benden. Kahve ola dursun. Bu arada mutfağımda ufak tefek değişiklikler yaptım. Normalde e, baharatlıklarımın üstünde benim bitki çaylarım falan vardı. Kahvelerim vardı. Farklı kahvelerim, bitki çaylarım hepsi oradaydı ama günlük her gün akşam işte yukarıdakini al, aşağıya indir falan. Dün baktım eşim bu durumdan çok rahatsız. <laughs> O yüzden değiştirmeye karar verdim. Şu fazlalıkları çıkarttım alt dolaptan. Bitki çaylarını aşağıya geçirdim. Aslında yine oranın düzeni çok hoşuma gitmedi. Orada bir değişecek. Ama benim mutfakta kullandığım bir kiler dolabım var. Yani erzaklığım var. Erzaklarımı koyduğum bir dolabım var. O dolaba bunları da götüreceğim. Oranın temizlenmesi gerekiyor. Çünkü dün akşam mısır alıyordum patlatmak için. Mısır oraya bir güzel döküldü. Yani orası battı. Bugün orayı da halledeceğim. Evde kaldığım kaç günlerdir sürekli bir dolap düzeni peşindeyim ben. Her gün bir dolabımı temizliyorum, düzenliyorum. Bu sayede bana bahar temizliğinde bir kolaylık olacak. Eşime çikolata da koyayım. Çünkü kendisi şekersiz kahveyi sevmiyor ama ben şekersiz yaptım. Artık kahveleri içerken görüşürüz. Kahveniz hazır. Ama döktüm.
Vallahi iyi yaptın.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Baksana bayağı döküldü ya.
Niye döktün onu?
Neyse o benim.
Ha.
Niye mi döktün?
Sen şöyle uçarak gelebilirsin aslında. Aha. Neyse döküleni ben alayım hadi.
Hadi sana afiyet olsun. Daha bitmedi mi işlerin?
Teşekkür ederim. Az kaldı. O çikolatayı nasıl yiyordun az önce? Evet söyle.
Bak şöyle. Hmm, çok güzelmiş. <laughs> Ama ben çok seviyorum bu çikolatayı. Minikli.
Sanki ilk defa çikolata görmüş gibi yiyordun.
Niye utandırıyorsun ki? <laughs> Suçlandım.
Ya ardetesi şu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey fark ettim.
Minikli bak. Minik bir şey zaten de.
Bir şey söyleyecektim bak. Sen bu odada olunca şu kalın perdeyi bile açmıyoruz. Yazı, kışı, geceyi, gündüzü karıştırıyorum bu evin içinde.
Hmm, neden? Ne oldu ki, niye?
Normalde mesela sen bugün böyle yapmasaydın burası havalanacaktı, temizlenecekti. Bu odaya hiç giremedim bugün yani. Bir bu oda kaldı. Biz kahvelerimizi içtik. Şimdi ben işe başlayacağım. Bu arada burası benim çocuk odam. Düzlemek istediğim dolap da hemen buradaki dolap. Burada bavullarımız var. Biz bunların içine bohçalarımızı hazırlamıştık. Burada ya şu kutunun içinde taç yazan kutunun içerisinde de hediye gelen ya da önceden alıp kullanmadığım ürünler var. Üsttekiler yine hediye gelen ürünler. Bu fincan takımı. Onu kullanmak istiyorum, o yüzden oraya bıraktım. Mutfakta bir yere yerleştireceğim. Burada benim işte çarşaflarım, yorganlarım vesaire var. Yine üst tarafta çeyizlerim var. Vantilatörümüz orada. Bunlar da mutfaktan bu dolaba koymak <laughs> istediğim, getirdiğim ürünlerim. Çamaşırlığım, ayıcığım. <laughs> Ayıcığım var ve ütü masam. Ben ütümü bu odada yapıyorum. Hemen katlıyorum. Diğer odalara da yerleştiriyorum. Şimdi de işime başlayacağım ben. Dediğim gibi bu dolabı temizleyeceğiz. Şimdi size dolabı göstereceğim ama dolabı göstermeden önce ufak bir açıklama yapayım. Neden çocuk odasında diyecek olursanız bakliyatların, burayı biz kiler gibi kullanıyoruz ve mutfakta benim bu gördüğünüz kutulara yerim yoktu. O yüzden dedik ki küçük bir dolap yaptıralım. İşte evi düzerken tüm bakliyatlarımı ben çocuk odasına koyayım. Ki benim için daha iyi oldu gerçekten. Ben bazen mesela burayı bir anda savaş alanına dönüyor ama sonra hemen gelip temizliyorum da elimin altında. Alıyorum, götürüyorum, yapıp geri getiriyorum. Hiçbir zorluk da olmuyor. Şimdi burayı boşaltacağım. Bu arada burada bakliyatlarım, yağlarım, turşularım, konservelerim hepsi burada. Fazladan kavanozlarım var annelerime götürmem gereken. Onları götüreceğim. Şimdi tek tek boşaltıp içini süpürüp silmeye başlayabilirim.
Her şeye sebep olan mısırlar bunlar. Bunların yüzünden bu dolabı boşaltma kararı aldım. Üst rafı boşalttım. İkinci rafı da boşalttım. Şimdi altta turşularım ve salçalarımın olduğu kavanozlar var. Onları da boşaltacağım. Hemen içini sil, süpür, süpür sil daha doğrusu. Bitecek işlerim. Süpürme işlemim bitti. Bu arada tozlanmış. Yani bu odadaki eşya nasıl tozlandı anlamıyorum ama burası tozlanmış biraz. O yüzden hemen kovama suyumu yaptım. Çamaşır sulu bir su yaptım. Normal bir de toz bezimi aldım. Erzaklarımı koydum kapların dışını bu toz beziyle yapacağım. Çamaşır suyu değdirmeyeceğim ona. Mobilyanın içerisinde bu suyla sileceğim. Bu arada yaptığım bir nebze de iyi oldu. Çünkü annelerimin ikisi de sürekli bana soruyordu. Buyun var mı? Şuyun var mı? Ya bilmiyorum. Hani tamam buradan alıp kullanıyorum. Ama hatırlamıyorum. Ama baktım var. Bir tek geçen sene kimseden nane almamıştım. Kendim kurutmuştum nanemi. Nanem yokmuş. O yüzden nane isteyeceğim. Geçen kayınvalidem sormuştu çünkü nanem var mı yok mu kızım diye. Var galiba dedim ama yokmuş. O yüzden ondan nane isteyeceğim. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Tam tersi her şeyim yeter benim bu sene. Şimdi başlayalım. Birinci raf bitti. Dediğim gibi erzak kaplarımı da sildim. Şimdi geldik ikinci rafa. İkinci rafımı da sileceğim güzelce. Daha sonra buranın malzemelerini zaten bayağı eksilen kavanozlarım var. Boş kavanozlarım. O yüzden yer kalabilir burada bana. Mutfaktan getirdiğim eşyalar da rahatlıkla sığdırabilirim diye düşünüyorum.
Bitirdim. <laughs> Tertemiz oldu. Vallahi içime de sindi. Dediğim gibi burası aynı düzen devam ediyor. Bakliyatlarım var. Burada konservelerim, reçellerim arka tarafta. Ön tarafta da turşum ve salçam var. En altta da zeytinyağı, ayçiçek yağı, işte fazladan sodam, cipsim burada. Ve dediğim gibi diğer mutfaktan, dolaptan getirdiğim ürünleri de buraya koydum. Ama tekrar konserveler geldiğinde bunları ne yaparım bilmiyorum. Bulurum artık bir çaresini. Dediğim gibi bura bitti. Şimdi eşimi çağıracağım bana yardım etmesi için. Çünkü şu yukarıdaki kutuyu birlikte indirip o kutunun üstünü, altını, her yerini silmemiz lazım. Onları da silelim, bitirelim işimizi. Şimdi ben bunları indireyim. Musa da geliyor, seslendim ona da. O da bana şunu indirmemde yardım edecek.
Ne yaptın? Ne indirmede yardım edeceğim?
Şunu.
İndireyim mi? Tamam geç.
Tek indiremezsin.
Valla.
Vallahi yok, tek inmez. Dur dur.
Dolap bunu iyi taşıyor. Dikkat et, düşürme ha. Hepsi darma duman olur.
<laughs> Dur, altını ezeceğim.
Altından tut.
Tutuyor.
Burayı bırak.
Hadi.
Tamam, bırak yere doğru.
Aman tanrım. Oh.
Ne var bunda?
Hiç merak etme.
Bak bir, bir dakika bir dakika.
Hiç
Gerçekten çok ağır.
Hadi dur dur tamam.
Birini mi öldürdün, kestin koydun, ne yaptın?
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Sen bugün Müge Anlı'yı mı izledin?
Eyvallah.
<laughs>
Benim sana aldığım daha burada ne geziyor Emine bunlar?
Çünkü onun içine yapacak bir şey bulamadık. Bir ara kozalak toplayacaktık, yarım kaldı.
Ay.
Bak bana göster. Onlar da fazla olanlar.
Gizli eşyaları çıkartıyorum sizin için.
Tamam yeter. Yeter.
Şunlar, şu.
Hayır yeter. <laughs> Ya yeter yeter. Göstersene onu. Bakın. O da fazla.
Bunun içinde güzel salata yenir.
Akşam yaparız o zaman. Ama onu da yapmaya gerek yok, var yani. Bu bizim e, sözde kapıya astığımız, ne deniyordu buna? Kapıya asmıştık işte girişe.
Bak bu benim dikkatimi çeker. Pikniğe gidemiyoruz ama
Şimdi sen niye karıştırıyorsun ama yaramaz çocuklar gibi?
bunlarla güzel pikniğe gidilir. Ya çok ağırdı, merak ettim dedim burada ne var?
Hadi kapat da şurayı sileyim, geri çıkartalım. Bassam bir şey olur mu?
Yok, bu içine gider. Karton mu? Ben ver, ben sileyim.
Şu arkaya boyum yetmiyor ki. Heh, aynen. Burası. Heh. Sil sil sil. Yavaş.
Tamam.
Güzel sildim bunu.
Ellerine sağlık. Mis gibi kokuyor ama değil mi? Şimdi bunu geri kaldıracağız. Hazır mısın dostum?
Bu muydu? Bunun çevresini falan sildin mi?
Evet ya. Ha bunu da silelim.
Turşu mu?
Hı hı. Akşam menümüz Musa eniştenizden.
Tamam. Ben yapacağım akşama.
Instagram'da her gün bir şey izliyor. Geliyor bunu yapalım mı?
Ama güzel bir tarif buldum.
Dur ama. Ay. Hadi. Şimdi bunları ayıracağız. Soda dolaba, turşu balkona. O turşuyu açalım yiyelim. Turşumuz bitmişti çünkü.
İyi bakalım.
Hadi. Ben mutfağıma girdim. Artık akşam için yemek hazırlığına girişmem gerekiyor. Yemek derken eşim akşama milföy hamuru çıkartmamı istedi. Kendisi bunlarla bir şey yapacakmış. Bunların da buzu çözüldü. Biz de senden bahsediyorduk.
Sesin sesini duydum geldim.
<laughs> İyi yapmışsın, hoş geldin. Milföy hamuruyla dediğimiz gibi bir yemek. Yemek aparatif. Yemek demeyelim, aparatif bir şeyler yapacak.
Ona şöyle denir. Şefin gizli tarifi.
Evet.
Çok güzel bir şey yapacağım sana bugün. De başlıyor.
O telefondan hiç ayrılmıyorsun.
Başlıyor, niye haber vermiyorsun bana?
Ben hazırlığı yapayım da öyle çağırayım seni dedim.
Yok canım, beraber yaparız.
Kaşarı getir.
Bu sefer de derler Musa hemen hazıra kondu.
Sen şef yardımcısı ol bugün.
Ama şefin gizli tarifiydi bu benim.
Ee, akşama yapıp yiyelim dedin ama.
Tamam, sen şefin yardımcısı oldun ama.
<laughs> Tamam, hazırlık şefinin yardımcısı ol. Tamam, düzelttim. Allah'ım Allah'ım. Kaşar, sucuk.
Sosis koymayalım, kaşar sucuk yapalım.
Sade kaşar sucuk mu yapalım?
Aynen, sosis pek tadını bozabilir.
Tamam. Kaşarı rendeliyorum değil mi?
Kaşarı evet rendeliyorsun. Yumurta sürecek mi kenarlarına?
Hayatta en sevmediğim, evet. Pide gibi ya.
Yani sevmiyorsan sürmeyebilirsin.
Hayır hayır sürelim, güzel olur. En sevmediğim iş şu iş.
Rendelemek mi?
Evet.
Niye? Çok güzel.
Nefret ediyorum. Kaşarı bol mu olacak?
Evet. Önemli olan püf noktası kaşarı bol olması. Bak bunu herkese söylemem.
Şefiniz sırrı veriyor.
Hadi gene bir sır verdim size. Geçen bir vlogda sucuğu ıslatıp soyacağım demişlerdi ya.
Evet, bir arkadaş bilmiyorum.
Demiştim ya. Aynen bilmiyormuş. İyi işine yaramış sanırım.
Ya bilmeyebilir. Evet.
Bak. Çok güzel söylüyor.
Şimdi bunu yaptım. Sucuğu doğrayayım.
O kaşar yeterli mi?
Yeter canım.
Sucukları ince ince.
Tamam. Daha mı ince?
Bak püf noktalarını söylüyorum bak. Bunu yani herkes söylemem. Ha, ince ince olacak orada.
Tamam.
Bu garnitürü nereye koyayım?
Şu kenara koy. Ben alacağım onu şimdi.
Bunu benim elimden almam lazım yoksa <laughs> fırlatacağım.
Çevirmek mi gerekiyor?
Şuraya bıraktım.
Tamam. Şimdi Musa şef.
Kaşar, sucuk, mısır, bazılarına domates.
Başka bir şey yok mu?
Kenarına böyle
Yumurta.
yumurta, yumurtanın sarısı.
Şuradan bir tane tabak verir misin hayatım?
Ama yumurta değil. Şunu mu? Ufak bir de tiyo var da onu pişirirken söyleyeceğim size.
<laughs> Ay sinirlenmeye başladım.
Niye? Niye inanmıyorsun?
Ufak bir de tüyosu milföy hamuru.
Hayır milföy zaten var canım, sen de ne yaptın?
Şunu alayım çık.
Gizli bir tiyo.
Şimdi şefim, yumurtanın sarısını mı ayıracağım?
Hadi bakalım. Wow, iyi öğrettiğim gibi. Unutmamışsın. <laughs> Ne oldu?
Şaka. <laughs> Kayınbabamın en sevdiği şey.
Ben en sevmediğim şey.
Sen dökülüyor diye sevmiyorsun.
Bu bu.
<laughs>
Cam. Cam tahta.
Ustam.
Şimdi koy onu.
Verdim.
Tamam mı?
Altında bak poşeti var onun, tamam mı? Al onu.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ben yardımcı olayım mı? Tek başınıza halleder misiniz?
Yarın da dur gene de.
<laughs>
Öğren diye yoksa.
Tamam.
Bu kaşarı şöyle yapacağız, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Neden gülüyorsun ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Sen onu yap. Göster, anlat.
Bir daha anlatmam bak sana.
Bana anlatma zaten. Bu menü senden soruluyor şefim.
Yarın bir gün yok, her zaman olmaz.
Neden?
Hayır. Usta oturur, çırak çalışır bazen. Şimdilik göstereyim.
Öyle şey mi? <laughs> Bakayım buradan çıktı, yumurtadan çıkar gibi.
Bak özellikle kaşarı bol olacak, tamam mı? Ama bak böyle tüm tüm olmaz.
Uf, rendelemeyi sevmiyorum.
Lütfen bak. Bak şimdi. Bakıyor musun buraya? Küçük adam.
Bakıyorum şefim.
Dur da durayım.
Şimdi kaşar...
<laughs>
Tamam kaşarı ne yaptım?
Bol olacak hayatım.
Dışına çıkar.
Çıkmaz, bir şey olmaz. Bak şimdi.
Başka bir şey koymuyor musun?
Bunu. Bir dakika. Bak. Şunları şöyle yapacağız, tamam mı?
Ha, ben tepsiye mi çıkartayım? Tepsiye alırız değil mi? Sen burayı yanlış.
Hayır, orası öyle.
Tepsiye alırız, evet.
Şuraya koyayım tepsiye. Ay.
Bak bu uçlarını kapatacağız, tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Dinliyorum ben seni.
Bak gördün mü? Sen hala az diyorsun bak.
Yeter yeter. Gerçekten çok bak akar öyle.
Hayır, akmayacak. Şey gibi.
Pide.
Bu pide gibi değil. Balıkçı teknesi gibi bak görüyor musun?
Tamam. Hadi bakalım.
Sucuklarımızı şöyle şekilli şükürlü.
Üç tane koy her birine yeter.
iki, üç.
Üç anca.
Evet, yeterli.
Mısır.
Mısırlarımızı şöyle atmayacağız. Tek tek böyle özene özene. Tamam.
Şuraları kapat ama akar buradan. Hı.
Aferin bak. Orayı ben sana bırakmıştım.
Akşam menüsü güzel olacak.
Bul, buldun.
Valla yemekten iyi olur sanki atıştırmalık. Nane. Benim sarımsak stoklamam lazım.
Bak burada mısır istediğin kadar çok koyabilirsin.
Keyfine bağlı. Benimkini o kadar çok koyma. Domates koymayacaksın buna.
İstersen domates, istersen domatessiz.
Bu domatessiz olsun.
Domates sulandırır.
Bunu çok doldurdun çünkü.
Bak özellikle söylüyorum. Kaşar da eriyor, sucuk da eriyor. Domates de sulandırır. Püf noktası bak buranın.
Ee, kaldır hadi koy onu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Ne yapıyorsun?
Kalk. <laughs>
<laughs> Dur dur.
Nasıl alacağız?
Ya usta. Emin misin sen bu tarifi bildiğine?
Sen onu çıkarmanı bekliyorum. Bak şu, şunu çıkarsan daha güzel alırız.
Şunu mu?
Evet. Şu alttan. Ver bana sen onu. Bak şöyle. Ay milföy yapışmış mı?
Çok bastırmayacaksın milföy'e.
Oradan sen tutar mısın? Evet.
Pidelerimiz hazır. Sucuklu, kaşarlı, mısırlı, domatesli mis gibi oldular. Bakın.
Güzel görünüyor.
beş tane yaptık biz. Yani on milföyden oluyor böyle. Bir iki milföy birleşik oluyor.
Şu benim bak. Bunu çok koyduğuna şikayet ettin ama bu çok güzel olacak.
Ben kapattım bu arada. Hani videoda görmüşsünüzdür. Biraz açık yaptım olsa ama kaşarlar erir diye düşündüm. Milföy de çabuk pişiyor ister istemez. Şimdi yumurtasını süreceğiz değil mi?
Güzel işçiliği çıkarttın çırak. Yok, yumurtadan önce sen yumurtayı sür.
Evet usta. Süreyim mi?
Püf noktası diyordun ya.
Hı.
Bak püf noktasını söyleyeceğim. Kimseye söyleme, göstereceğim. Sadece arkadaşlar görsün. Başka kimseye söyleme bak.
Kamera açık kalsın mı?
Açık kalsın, evet.
Tamam.
Püf noktası.
Şimdi şöyle kenarlarına ben sürüyorum bunun.
Herhalde buydu. Evet.
Tamam. Sen onu kenarına fazla sürme.
Sen istemiyor musun? Çok gönlün yok gibi yumurtaya.
Yumurta şeyde yumurta şuna sürmesene.
Tamam.
Öbürüne sür.
Ama kırmızı kırmızı güzel pişirir.
Tamam ama şuna sürme.
Tamam şuna.
O öyle sade dursun. Püf noktasına gelelim. Bak bu püf noktası.
Tereyağı.
Tereyağı.
Oo. Bu aralar her şeye bir tereyağı koyma isteği sende.
Birer parçaya bak şöyle üstüne.
Ortasına at, erisin gitsin o zaman.
Evet.
Fırını çalıştırdım.
Birer parça.
<laughs> İzliyorum. Hemen pişer belki diye. Çünkü milföy çabuk pişiyor. Neyse kalkayım çayımı da koyayım. Artık akşam yemeği, öğleden sonra atıştırmalığı karışık bir şey olacak bu da. Böreklerim pişti. Şimdi çıkartacağım. Ama dediğim gibi kaşarı biraz fazla olmuş hepsi.
Çok güzel görünüyor.
Değil mi?
Bak özellikle bol olan.
Ama taşmış.
Olsun.
Çünkü buraları tam kapatmadın ya yaparken.
Var var acemilik olsun. Sana öğrettiğim için.
Mis gibi kokuyor.
Hadi ye hadi.
Acıktım.
Hadi ye.
Tabağımızı alalım. Ramazan'dan önce bizden size tarif. Hatta bizden değil, eşimden.
<laughs>
Şimdi çaylarımızı koyalım. Bunlar burada dursun. Yiyelim, ben çok acıktım. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı içtik yemekle birlikte de. O yüzden haberlerin başında öylece kaldık, hiç kalkmadık. Haberlerimizi izledik. Şimdi film izleyeceğiz birlikte eşimle. O yüzden o çerez istedi. Ona çerez, bana soda. Soda içmek istiyorum çünkü çok yedim. <laughs> Rahatsız oldum biraz da. Daha sonra da makyajımı silip sizlere veda edeceğim. Ben eşime çerezlerini bıraktım. O filmi ayarlıyor. Ben de bu arada makyajımı temizleyip artık filmin başına geçeceğim. Makyaj temizleme suyuyla yüzümü sileceğim. Normalde de Dalin ya da yüz yıkama jeli kullanıyorum aslında ben. Ama bugün burun bandı yapacağım burnuma. O yüzden önce sileyim dedim. Daha sonra burun bandını yaptıktan sonra da yıkarım köpürte köpürte. Öyle hem daha kolay oluyor hem de daha çok temizlenmiş hissediyorum cildimi. Bunu sileyim, artık bandı da size sildikten sonra anlatırım.
Yüzümü sildim. Şimdi sıra dediğim burun bandını yapmakta. Ama önce size banttan bahsetmek istiyorum. Loes diye bir markanın. Ben Şok Market'ten aldım. Yani öyle aslında markette gezinirken görüp dikkatimi çekti. Aldım, attım sepete ve denedim. Gerçekten sonuç aldım. Ben iki haftada bir yapıyorum. Bu da gayet de ideal oluyor benim için. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.